Ne yapıyosun? Mesela iyi adı ne yapıyosun <laughs> adına? Bak ben oylan sırma, salsa oğlan bayılıyosun ha. Bu çoğun dadılarının eti mi de? Yaman da ketivallıklı lan dikiler. Bak işçi takıma yan çıkım kutu mı de.

BFK ne manda sakal kılsa? Ha? Mağa bir üyengi biri, a balanın elke pişkisini bir mida bir oynap kemmem sen. Ece <laughs> pişim aran tüzgen sorun tam ama. Dümak bir fıtı vallaha mı gidip kapı tükenme? Yaa. Takıl dıp ketken da bek oyunup onma oytuzunun bir kheri içini

Attın tikim Allah çıktık <laughs> e Top Bir topla bir bakam ya. Saf ki ha. balı oğlan dedi ki ma çoğun adam bir nasıl oynava vakti bakta da tolağın da aksa Can <laughs> şunçülek fike Can şunçülek. Sen Dışına tak. Hanım bası ile ha. Ma iqb mani goлlarni сыйlыqlab o'pkilarni yoshotib tlеrga пoйды qilа баятыңғыда turib qалган naрсa бығыд бuнdай кейн чоң адам иш кылып жатқан уаqыда тола саал Ölür burayı, buradan obdan yap, kallarına ulaşıp gelsin de. Ha Mansiyahım sen, öyle bir var adını on Tola, ketaballık kımrısında mı? Hazır neyimi de, ha? Aram biçim gelse gel sorunda. Biçimli geldi de.